Takipzade kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram I G T V videolarınıza beğeni gönderme, göndermekten bahsedeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalda Instagram kullanıcı, e, kanalın yorum kısmında Instagram kullanıcı adlarını bırakan kişilere hediye Instagram takipçi göndereceğiz. Yani kısa bir yorum yapıp Instagram kullanıcı adınızı bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Hediye Instagram takipçiler anında hesabınıza aktarılacaktır. Şimdi arkadaşlar, e, I G T V beğeni satın almanın nasıl olduğunu, gönderimin nasıl sağlandığından bahsedeceğiz. Takipzade nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz arkadaşlar ve burada bulunan, isterseniz direkt arayüzden hemen yani şuradan, isterseniz kategoriler kısmından Instagram'ı seçerek oradan I G T V beğeniyi seçiyoruz arkadaşlar. I G T V beğeni paketleri bulunuyor bu bölümde. İstediğiniz miktarda paket bulunmaktadır. Yani burada gör, e, istediğiniz miktarda paketin olmadığına bakmayın. Hemen bize canlı destek hattından ulaşarak istediğiniz adette bir paket oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu paketler anında gönderim sağlıyoruz. Burada örneğin yüz I G T V beğeni paketini almayı gösterelim. Hemen göndereceğiniz videonun linkini istiyor sizden. Buraya linki girerek devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ben ö-, örnek olsun diye sallamasyon bir şeyler yazıyorum. Ve daha sonra sizden adınız, soyadınız, telefon numarası, e-posta gibi rutin bilgiler isteyecek. Buralarda dolduruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ben yine hızlı geçmek için yapıyorum. Daha sonra zaten bizi ödeme kısmına gönderecek. Ödeme kısmı da arkadaşlar zaten güvenli ödeme sistemi üç D Secure ile korunmaktadır. Ürün ücreti beş T L görüyorsunuz. Herhangi ek bir şey yansımıyor arkadaşlar. üç tür ödeme yöntemi var. Online, E F T, havale, mobil ödeme. Online ödeme üzerinden gösterim yapalım sizlere. Hemen hemen hepsi birbirine benziyor, aynı işlemler zaten. Burada bilgilerinizi girdikten sonra ödeme yap butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ve beğenileriniz I G T V videonuza anında ulaşıyor arkadaşlar. Herhangi bir sorununuzda, e, sürekli aktif olan canlı destek hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.